on dokuzuncu sorumuzda nem ve yağışla ilgili bir soru. Burada bir sınıfımız var. Sınıfımızda on adet sıra var. Her sıra iki öğrenci oturduğunda sınıf mevcudu yirmi kişi olmaktadır. beş öğrenci sınıfta olmadığına göre sınıfın doluluk oranı yüzde yüz değildir. Burada dikkat edeceğimiz özellik soruda her bir öğrencinin bir mutlak nem olduğu. Dolayısıyla sınıfta on sıra varsa iki de, ikişer öğrenci oturacağına göre sınıfın kapasitesi yirmi. Burada dikkat edilmesi gereken özellik bu. Verilen özelliklere bakarsak burada öğrenciler konuşmuş. Bilge öğrencimiz demiş ki maksimum nem on gramdır. Burada açıklamamıza göre on adet sıra var ve yirmi öğrenci varsa bizim kapasitemiz on değil yirmi kişi olması gerekiyor. Yanlış şıklardan birisi bu. İkincisinde bağıl nem yüzde yetmiş beştir. Evet, yirmi kişilik sınıfta beş öğrenci yoksa yüzde yirmi beş eksiklik var demektir. Bu cevabımız doğru bir cevap. Utku'nun cevabına bakarsak o halde nem açığı yüzde yirmi beştir. Zaten Oğuz'un verdiği cevapta da bu sonuç ortaya çıkıyor. Bu da doğru bir sonuç. Murat'a bakarsak sınıfımızda sıra sayısının artması maksimum nemin artması anlamına gelir. Evet, örneğin sınıfı o, e, sıra sayısını on değil de on ikiye çıkar, çıkarırsak mevcutun yirmi dört olduğunu, bu da maksimum nemin, nemin artacağı anlamına gelir. Bu da doğrudur. Emre'nin açıklamasına bakarsak nem fazlasının oluşması için beş gram neme ihtiyaç vardır. Bu yanlış bir ifade. Dolayısıyla buna eksi deriz. Buraya bakarsak hava kütlesi yağış oluşturmaz. Evet, havanın yağış getirebilmesi için sınıf mevcudunu aşması gerekiyor. Yani sınıfta beş öğrenci zaten yok. Yağış getirebilmesi için yirminin üzerinde bir kişinin veya nemin olması gerekiyor. Bu nedenle buranın doğru cevabı da doğrudur. Burada yanlış ifade Bilge ile Emre'den geliyor. Bu nedenle de cevabımız C şıkkı.